Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın dizisinin Tarık'ı Baran Bölükbaşı'nın açıklamaları seyirciyi kızdırdı. Dizi hakkında açıklama yapan Bölükbaşı'na zorla güzellik olmaz yorumları yapıldı. Baran Bölükbaşı'nın o açıklamalarını sizler için kanalımda paylaştım arkadaşlar. Röportaj görüntülerini paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Yeni görüntülerimiz olacak Seyran Ferit'ten dizimizin Mert Ramazan Demir'i ve Afra Saraçoğlu'ndan ilgili paylaşımlarımız olacak. Dizinin yeni bölümle alakalı spoiler bilgilerimiz olacak. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.